Yara ve yanık tedavilerini nasıl yapıyoruz? Yanık tedavilerini, kronik yara tedavilerini gerçekleştirirken aslında kişiye özgü bazı protokoller belirleniyor. Örneğin yanık skarı tedavilerinde yanığın olduğu bölge önemli olduğundan dolayı belki bir doku genişletme operasyonuyla, belki bir skar revizyonu operasyonuyla, belki bir karbondioksit lazer, hücre spreyi, kök hücre gibi rejeneratif hücre uygulamalarıyla ve bununla birlikte hastanın kendisinden alınan yağ enjeksiyonlarıyla bu tedavileri gerçekleştirebiliyoruz. Kronik yara tedavisinde ise diyabet, damar tıkanıklığı veya farklı e, hasar sonuçlarında ortaya çıkan dolaşım problemleri nedeniyle hücresel tedavilerle bölgede kolateral damar oluşumu sağlanarak kronik yaraların iyileştirilmesi, bölgedeki dokunun rejenerasyonu yani yenilenmesi gerçekleştirilebiliyor.